Bugün Tokat Ocak Partisi İl Başkanlığı açılışı için bir aradayız. Çok mutluyuz. Türkiye sınırları içerisinde bulunan Ocak Partisi'nin ilk il başkanlığını Allah Paşa Ali dedemin bulunduğu ilde onun türbesini ziyaret ederek Tokat İl Başkanlığı açılışını yapmayı bizlere nasip etti. Allah'a hamd ediyorum, şükrediyorum ve milletimin içinde dua ediyorum ki bu ocak ebediyete kadar devam edecek. Birlik için, beraberlik için, Nizam-ı Alem ilahı Kelimetullah'ın yayılması, serpilmesi ve düzene de entegre olması için Cumhuriyet'in değerlerinde ecdadın izini sürmek için burada bir arada Ocak Partisi'nin Tokat İl Başkanlığı açılışını hep birlikte yaptık, gerçekleştirdik. Hızlı bir şekilde teşkilatlanmaya devam eden Ocak Partisi an itibariyle Türkiye'de yerel yönetimler seçimlerinde seçimlere girme hakkını kazanmıştır. Mazbatamı Cuma günü aldım. Bugün Tokat'a geldim. Çünkü Tokat hazır olmuştu. Hazır olduğu için geldim. Ama diğer taraftan da aklımıza geldi ki Paşa Ali dedemizin burada bir türbesi var. Ben Paşa Ali caminin yanında bulunan mübarek Paşa Ali'nin öz ve öz torunlarındanım. Benim gibi belki de binlerce torunu vardır. Sizler de torunlar olabilirsiniz. Hepinize gurur duyuyorum. Ona layık olmak adına bizler de bu ulvi değerler üzerinde amacımız yalan söylemek, siyaset yapmak değil, amacımız milletimize hakkıyla, millet ebed müddet anlayışıyla, devlet ebed müddet anlayışıyla sahip çıkmaktır. Bu anlamda Ocak Partisi Tokat'ımıza, ülkemize hayırlara vesile getirsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin bizi. Soru varsa hemen hızlı bir şekilde alalım. Biz özel toplantıya geçeceğiz.
Ee, Sayın Genel Başkan, bu hafta için sizin için çok yoğundu. Mazbatanızı aldınız. Bugün seçimlere girmeye hak kazandınız ve bugün ilk açılışınızı gerçekleştiriyorsunuz. Ee, çeşitli partilerden istifalar gerçekleştiriliyor şu an. Sizin partinize talep çok fazla. Ocak Partisi Türk siyasetine yeni bir soluk mu getiriyor?
Yeni bir soluk değil, bir devrin kapanışı, yeni bir devrin açılışını getiriyor Ocak Partisi. Bütün siyasi partiler artık bunun içine, bütün siyasi partiler, özellikle isim vermeyeceğim, Artık yeni bir sayfa açılıyor. Türkiye'de yeni bir sayfa açılıyor. Türkiye'de siyasete ahlak gelecek. Türkiye'de artık herkes siyasetten kaçar hale gelecek. Herkes milletvekilliği, bakanlık peşinde koşuyor ya şu anda. Artık koşmayacak. Artık kimi tutsak da milletvekili yapsak diye insanların peşinden koşacağız. Ama kimse ben milletvekili olmak istemiyorum, yoruldum efendim, bir başkasını artık söyleyin, o biraz da hizmet etsin diyecek. Çünkü milletvekilliği ve makam sahibi olan kişiler millete hizmet etmekten yorulacak. Yan gelip yatmayacak. Bunu da yapacak tek ocak işte Ocak Partisi. Bu yüzden yeni bir devrim başlangıcıdır bugün itibariyle. Bize göre böyle. Biz mühürleri Osmanlı coğrafyasında Kutsi ve Ulvi mühürlerin vurulduğunu biliyoruz. Yeniden o mühürlerin işte açıldığını, ecdadımızın vurmuş olduğu o mühürlerin tozlarını almaya geldik. Yeniden bir mühür vurmak hadsizliğinde değiliz. Vurulan mühürlerin tozlarını almaya geldik. Biz hizmetkarız. Ecdadımızın izinde gidelim, bize yetecektir. Atatürk'le, Abdülhamit'le, Sayın Erdoğan'la bu millete hizmet etmiş bütün değerlerin kıymetini bilerek milletimizi Kürdüyle, Alevisiyle, gayrimüslimiyle var etmenin, birleştirmenin, uzlaştırmanın, ocakta el alan, el veren yerde bir yapmanın çabası gayreti içerisinde olacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Ee, Türkiye Yüzyılı'nın yeni fatihleri Ocak Partisi neferleri olacak diyebilir miyiz?
Yani Türkiye yüzyılını Ocak Partisi sağlayacak. Belki de yüzyılı demek de buna hafif gelebilir. Türkiye bin yılı da diyebiliriz. Türkiye yüzyılının temelini Sayın Recep Tayyip Erdoğan atmıştır. Ama Türkiye bin yılını Ocak Partisi idare edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Biz teşekkür ederiz arkadaşlar.